Karanlığın İçindeki Ateşböcekleri. Yazan Emine Kamçı. eminekamci@hotmail.com.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Seslendiren Jale Önder.
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Karanlığın içindeki ateş böcekleri. Kaynaşıyorlardı. Belki binlerce, yüz binlerceydiler. Hava çok güzeldi. Gökyüzü bir onlar kadar da yıldızla doluydu. Sanki karşılıklı yarıştaydılar. Olanca ışıklarını dünyaya boşaltıyorlardı. Biz de çok kalabalıktık ya da ben öyle sanmıştım. Beni kucaklamış olan biriyle bu ışık selinin ortasında ilerliyorduk. Bu biri her kimse, annem, ablam veya bir akraba kız olabilirdi. Şimdi anımsamıyorum. Biz de kaynaşıyorduk. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Ama bu sesler cıvıltı gibiydi, neşe doluydu. Belki bir akşam gezmesinden geliyorduk, belki de gidiyorduk, bilmiyorum. Yani onu da anımsamıyorum. Evet, çok mutluydu insanlar o günlerde. Daha doğrusu tad almayı biliyorlardı yaşamdan. Önemli olan nerede ve kimlerle olunduğu değildi. O günlerde insanlardaki coşkuydu önemli olan. Çünkü farkındalıkları vardı eskiden. Henüz teknoloji uyuşturmamıştı beyinlerini. Kimi zaman yıldızlar altında bir gezinti, kimi zaman bir güneşi parça parça bölen bir asmanın gölgesi, kimi zamansa çalışmakla geçmiş bir günün gecesi huzur vermeye yeterdi. Şimdi ise ışık seli değil, ışık tufanı var. Kim ne yapsın ateş böceğini? Gerçi ne ateş böceği var ortada ne de asma gölgesi. Başını kaldırıp yıldızlara da bakan yok ya. Hoş olsa bile onca ışık tufanından seçebilene aşk olsun.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?